Oyun Fatih'i ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Gecenin bir yarısı Fortnite'teyiz. Sizlerleyiz ve buradayız efendim. 2 saat uykuyla buradayız. İşte Fortnite aşkı bunu gerektirir. Zülfikar dedi ki abi boş ver Faceit'i, gel Fortnite oynayalım dedi ve Oğlum bu buradan geliyor muymuş lan? Burada da adam var.
Demek ki yerim şu an.
Tamam, dikkatli olun. Şu tarafa doğru gidelim.
Tamam. Burası rankı unutmayın.
Tamam. Geçenki challenge'ımız iyiydi ha.
Aa şey gelmiş. Koçbaşı roketi gelmiş.
Nasıl? Taret de gelmiş galiba. Koçbaşı roketi neydi be?
Uçuyorduk ya bak. Geliyorum sana.
O vardı zaten lan.
Yok yok bak.
Hangisi ya? Ha. Lan onu mu getirmişler?
Kıra kıra gidiyorduk ya, hatırladın mı?
Evet, güzel güzel. Allah, bunları niye getirdiler lan? Zaten metada öyle bir şey vardı. Eski şeyleri getirmeleri saçma bence.
Benzerini getirmiş.
Neyse gelin abi direkt fightlayalım.
Zaten var yani roketli matkap var. Ne bir daha bunu getiriyorsun ki?
Evet roketli vardı. Bir daha arkadaşlar bunu niye getirdiler bilmiyorum.
Vardır Epic Games'in bildiği ya. Bir şey diyemeyiz abi şimdi.
Aynen vardır abi, vardır. Büyük ihtimalle vardır. Buldunuz mu silah? Oğlum buraya da kimse atlamadı lan. Allah Allah.
Yes.
Sadece AUG buldum abi. Tek sandık challenge yapıyorum.
Tamam gelin abi. Drop açalım bir tane. Teslimat.
Texture challenge yapalım mı?
Gelin hocam buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Yapmayalım abi.
Gel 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 seri. <laughs> Drop almaya gidiyoruz beyler, gelin.
Gidelim abi. Teşekkürler Emir.
Hadi.
Ben teşekkür ederim.
Let's go. Direkt drop'a. Arkadaşlar bakalım eventte neler olacak. Yeni bir event tarzında bir şeyler yapacaklarmış arkadaşlar. Göreceğiz hep birlikte. 2 Mayıs'ta da sabah 9'da canlı yayında olacağız arkadaşlar. Herkesi bekliyorum eski günlerdeki gibi.
Aa çanta taret gelmiş evet abi.
Ulan şimdi ne gelmiş?
Çanta taret.
Ha, o güzel oluyor ya.
Düşman kaldırdılar, bilginiz olsun.
NPC'leri vurdururuz. Tamam hadi gidelim. Gel. Gel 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 gel.
Zırhtayım abi.
Zülfü sen uçarsın.
Tamam.
Bin oğlum bin.
Biniyorum abi. Biniyorum.
Tamam. Büyük ihtimalle Midas'ın Black Market'inde bunlar.
Kara borsada külçe harca diyor. Kara borsa dediği ne lan?
Emir. O şeyde Black Market. Tamam gideceğiz işte, gel gel Midas'ı hem bir görelim. Büyük ihtimalle burada fight var. Dur bakayım.
Hazır gelmişken bir görelim ya, ayıptır.
İçeride adam var. Gel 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 gel.
Buradan kaldırmışlar.
Hazır mısınız?
Adam bu iç alt katta, alt katta, alt katta, alt katta.
Tamam. İşte ama işte pusuyorlar. Bir yanda gelin. Ama çok kötü pompalım. Ben önden gireceğim, bitireceksiniz. Gel Emir.
Ya pusuyorlar, pusuyorlar. İçeride pusuyorlar.
Geliyorum abi. Dur bekleyin, 10 saniye bekleyin beni.
Evet orada. Aa, atladı.
Tuvalet tuvalet tuvalet.
Tamam daha iyi, daha iyi kaçtı.
Aa, tuvalet attı.
Kaçması daha iyi. İtem alırız.
Burada tuvalet nereden çıkıyor?
Hemen onu aramaya gidiyorum.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam hocam bekle.
Oradaki tuvalet buradan çıkıyor. Atladım tuvalete. Ben de.
Dur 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 dur. Sağlam şey aldım.
Gördüm, önümde adam.
Hocam bir sürü şey aldım.
99 vurdum.
Oluyor.
Geldim geldim.
Bir canı var adamın. Adamın 99 vurdum.
Geldim geldim geldim. Çok iyi tam aldım ben.
Tamam düştü adam.
Ben de aldım.
Kaçıyor mu?
Vurdum vurdum.
Gel. Emir gel. Emir gel. Emir gel. Emir gel.
Abi adam var burada.
Ne yaptın? Öyle mi?
Nasıl?
Araba sesi var.
Geliyorum.
Geldim. Arabayla kovaladım.
Babadan sıkıyor galiba. Aa öldü adam öldü adam öldü.
Kovala kovala. Tamam geldim.
Geldim dayan. Ölmesin.
Kaçtım roketle.
Nerede adam? Nerede?
Ben de ölüyorum.
Gördüm gördüm gördüm.
Görüşüm yok.
Ben de diğer ölüyorum.
Ben vurdum bunu.
81 beyaz. 81 beyaz.
Üstüne çıktım. Hay aldım.
81 beyaz.
Vuracağım.
Bir hit 35.
Öldü.
Nice.
Helal.
Oo.
Çok iyi çıktı.
Al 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 al. Al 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 al. Biraz zırh olan var mı? Zırh olan var mı arkadaşlar? Sağlam takım vurduk bu arada arkadaşlar.
Saçma olan var.
Nice.
Al abi.
Ver abisi. Çok iyisin Bromin.
AP mermisi olan var mı arkadaşlar?
Var var, buyurun arkadaşım.
Bakayım. 17 tane.
Buyur. Abi benim Tommy Gun
Geliyorum
Al Tommy.
çıktı.
arkadaşlar.
Oyun bitmiştir. Oyun bitti. Adam adam.
Düşman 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 arabası.
Black Market herkes gelecek.
Düşman arabası. Yok değilmiş ya.
Oğlum biz burada durdukça öleceğiz ya. Vur kanka, alalım şunu.
Abi gelsinler vuralım, gelsinler vuralım.
Alalım şunu. Herkes güzel avuk çıkarsın kanka. AR'ye sağlam vuruyor çünkü.
Aa, adam gerçek adam. Gerçek adamdan mermi yedim. Yani hepsi bu kadar iyi sıkıyorsa NPC'den yemiş oluyor.
Gerçek adam varsa. Nerede abi?
Bilmiyorum abi, kafama fena mermi yedim.
Canı bir ya. Ay NPC'sine.
İndi indi.
Tamam.
Tamam termit getiriyorum,
Hemen açıyorum,
Mermi çıktı.
şu termit vardı.
tamam ben de aldım. 4 tane termitim var.
AR mermisi var mı bu arada?
Var gel biraz vereyim.
Abisi.
Evet, teşekkür ederim.
Durun durun, tareta oraya atayım. Uğraşmayalım.
Ha, at at. Nice. Topla abi, hızlı geliyor zaten. Ben şuradaki G'yi alıp geliyorum arkadaşlar. Bir şey olursam kaçacağız.
Tekrardan geldi.
Adam geldi, adam geldi bana.
NPC'ler.
Gelmedi, gidiyor.
Tamam.
Tam taret öldürüyor onları ya.
Adam indi aslında, vurabiliriz. Neyse.
Bulalım abi.
Geliyorum. Gelen benim.
Patlattık abi gel.
Tamamdır.
Loot'u al seri gel. Loot'u al seri gel kanka. Ne çıktı?
50'lik bas, 50'lik bas. 50'lik bas.
Çok güzel.
Bas birisi bassın mı?
Fondip basıyorum atacağım size de.
Tamam tamam. Ellik basıyor. Arkada adam vardı çocuklar.
Tam sol taramalı. Güzel sonra da.
G'ye binin direkt gidelim, adamı vuralım. G'ye binin adam vuralım.
Alın şey attım. Fondip attım.
Alırım.
Böyle fondüpü alayım.
Al.
Fatih abi şey 50 bassın. 50'ni basayım mı abi ben? Sen bas istersen fullen.
Al al al. Al. Çabuk gelmen lazım hocam. Bas bas bas. Arkada bir takım vardı, hemen onu vuralım.
Tamam sen bas.
Bam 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 bam.
Buraya loot almaya gelen kişiye de o taret vurur artık.
Abi Black Market'e full gelecekler zaten. Adam şuradaydı bak, tam sağ tarafımda önümdeydi. Soloydu bu arada.
Tamam.
Şu arabayı bıraktı. Diğer arabayı almış.
Şeyim var zaten ya. Gözcü AWP'm var. Aha otobüs.
Tamam.
Aa, lama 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 lama.
Boş ver boş ver, gördüm gördüm. Dur vakit kaybetmeyelim.
Sağdan adam mı sıktı?
Solda bak. Solda otobüs, sağda adam var.
Aa, adam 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 adam.
Sağda adam var.
Gördüm gördüm. Dur dur dur. Adam var da.
Sıkayım mı sniper'ı, yerler açığa çıksın.
Sık abi. Yerleri açığa çıkart.
Yer gösteriyor sniper ya. Biraz yukarı çık abi.
Hemen dalmayacağız, bekle. Ha gördüm gördüm.
Sağa doğru, sağa doğru bir tık.
Şuraya doğru sıksana.
Şuradalar.
Gördün.
Çok güzel.
Kaçırdım.
Çıkar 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 çıkar. Hemen dalmayalım. Sağ üstte de adam var, bakayım. O ona mı dalıyor?
11 damage verdim.
Giriyorum direkt. Önümüzde adam var.
Bir abi.
Buna giriyoruz.
Tamam, o bina boş.
İn. Bize dalacaklar. Seri vurun bunu adama.
Ha. Temelden yakın, temelden yakın.
Temelden kırıyorum.
Beyaz, beyaz
Solumuzda adam var.
Beyaz yiyor.
128 vurdum, 128 vurdum.
Beyaz yiyor, beyaz yiyor.
Düştü.
Helal. Yukarıda tepemizde adam var. Geliyor musun?
Dur abi mermi reloadluyorum.
Tepe, bende adam var.
Şunu sürüyorum.
Mermim yok.
Bana fena vurdu.
Mermimiz yok abi, mermimiz reload atıyoruz, bilgin olsun. Şu an bir şey yapma.
Nerede adam? Şurada mı?
Öleceğim.
Ha gördüm, aşağı atladı.
Gelmeniz lazım.
Geldi.
Nasıl aşağı atladı?
İki tane, iki tane, iki tane.
Geldi.
Bir tanesi burada, bir tanesi şurada.
Daha sonra en aşağıda. Zırhım yok ki.
Bende var bir tane, 99 vurdum.
Emir şey atabilir misin şu sniper zıkkımından?
Sniper at.
Atıyorum bekle. Reload'dayım. Bekle reload'dayım. Nerede orada adam?
O sniper çok iyiymiş. Buraya at buraya.
Bizim buradakini at.
Yok.
Biraz daha ileri atacaktın.
At onu.
Yetişmedi.
Heh orada. Gözüktü gözüktü.
Giriyorum ben. Ay bu adam iyi oyuncu, dikkatli oyna.
Ha.
70 100 öldü.
Nice.
Nice.
Helal lan, adam öldürdün mü?
Arkadaşı kaçtı, bilginiz olsun ama.
Öldü öldü.
Nerede öldü kanka?
Arkadaş şuraya doğru kaç.
Arkadaş kaçtı. Arkadaş şuraya doğru uçtu.
Hocam zırh lazım. Nereye öldü adam?
Şunu çimin içi, çimin içi.
Öldürdüm. Tamam. Aferin sana da.
Atarım şunu şeyi, fondip'i.
At. At kankam. Başım çok ağrıdı arkadaşlar, kusura bakmayın. Gecenin 11'inde çekiyoruz videoyu.
İstiyorsan bas ver. Yerim var.
Tamam tamam. Bende var, gel bende.
Ha tamam sen misin?
Gel hocam. Ha bunlar burada. Adam adam.
Bizden geliyor.
Adam.
Ben giriyorum.
Ben de gidecek item yok.
Arkadaş da geldi. Arkadaşı geldi.
18, 29.
80.
11 beyaz, biri beyaz.
34 öldü o, öldü o. Bir tane daha. O, öldü o, bir tane daha var. Beyaz öldü.
Bana dalıyor. Bana dalıyor.
Şurada bak.
Geliyorum.
50.
16.
Headshot.
Nice.
Nice. Önce sağ.
Hepsi onu.
Nice bro. Çok tryhard oyuncular var çocuklar, fark ettiniz mi?
Evet.
Fondip bas, fondip bas.
Ben safety play game yapalım. Alacağım, bunu basabilirsiniz.
Bu 1, bu kaç? 40, bu kaç? 100. Taşıyacağım fondip yanında 100'lük.
Hadi bro.
Adam sıkıyor.
Nereden sıkıyor?
Nereden?
Şurada.
Ha gördüm. Oha çok uzak lan.
Çok uzak.
200 metre. Yetişiriz.
Kaçırdım.
Motoru var orada. Motor alın.
Yer gösterici bile göstermiyor, çok uzak orası.
Nerede adam?
Şu build'i atacaksın. Şu build'den sıkıyorlardı.
Oraya atıyorum zaten.
Gördüm.
Bak gördün.
Heh gözüktü bak.
Tek kişi.
Adam içeri yaşıyor. Öldü. One down.
Nice.
Çok iyi attım lan ondan yine.
Tommy Gun. Hocam sen mükemmel bir şeymiş o.
Aşırı iyi attım bu arada.
Ekipli de. Ben bunu seviyorum ya. Şunu alabilirsiniz.
Temiz içerisi temiz. Gelin içeri.
Aldık aldık. Bu adam mıydı lan bize adam?
Bende var ondan.
At kanka.
Aynen buydu. Acaba fondip bırakıp matkap mı alsam yanına?
Kırın beni. Ben ateş ediyorum. Çok güzel silah çocuklar. Midas'ın silahı ya.
Bu arada bu şey build'i olan var mı fazladan?
Nasıl?
Yani.
Var. Var.
Adamlar
Build'im 200 tane var
Var.
sıkıyor bu arada.
da.
Var.
Aa dur çıkmış çıkmış tam çıkmış, gerek yok, kalsın tam seninkiler.
Çıktı çıktı.
Adamlar sıkıyor bu arada, bilginiz olsun.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Gelin takip edin beni.
Madalyon. Gelin benimle, gelin benimle, gelin benimle, madalyoncuları vuralım.
Aynen.
Alayını vuralım abi.
Gel abi, önümdeler. Önümdeler.
Koşmanız lazım. Bu madalyoncuları alırsak win alacağız. Bunlar e-sporcu. Bas. Emir çabuk gel.
Önümde fight diyorlar.
Gördüm gördüm.
Abi koşuyorum, benim
Ateş izni var mı?
Aşağı inme, tamam mı? Aşağı inme.
Ateş izni var mı?
Var var.
84 beyaz.
NPC lan o.
Hayır, 80 NPC olmayan da sıktım ben.
Geldim. Aşağı inmeyelim. Aşağı inmeyelim.
Hı hı.
Bunlara başkaları mı dalıyor?
Bilmiyorum ki.
Dur reis bekle biraz.
Nerede abi adamlar, göster bana.
Aynen bunlar başkaları da.
Ayberk nerede?
Şurada. İşaretlediğim yerde. 75 beyaz.
Dalacağız birazdan. Dalalım. Yavaştan aşağı.
Yaklaşıyorum.
Başka takım geldi. Dur dur dur.
Araba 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 adam geldi.
Acele etme. Acele etme. Acele etme.
NPC bir NPC var yanında bir tane, bir tanesi gerçek.
Bir tık aşağı inin. Bir tık aşağı inin. Bir tık aşağı inin. Bak başka takım.
Emir şu alana tekrardan bir yerleşik görüyor.
Burada darlayın. Burada darlayın. Burada darlayın.
83 beyaz şuradaki.
Beyaz net.
84 düştü.
Tamam. Sol bir. Sol bir bura.
Sağa sıkıyor.
Kapa kendini. Kapa kendini.
Sağ nerede?
Attım.
Sağ ping at vurayım.
Sağ gördüm.
Oha nasıl? Ah. Göstermiyor orayı.
Şuraya atabilir misin? Bir de şu uzak taraftaki bu tarafına at.
Çok takım var. Aşağı inmiyoruz. Aşağı inmiyoruz. Aşırı takım var.
Şurada bak şurada.
Ha,
Aşağı
Abi abi çok
gördüm.
iniyoruz.
takım var. Gitme gitme, çok takım var.
Gitme gitme. Çok takım var.
Bir tane şurada var bak, göstermiyor şimdi.
Şuraya çalış.
Bana AP bakıyor, bana bakıyor. APC bana bakıyor.
Arkadan da bir takım ona geldi.
Hı. APC'yi vuracağım ben.
Kaçırdım APC gene. Çıkmıyor ki.
Bunlar üçü takım.
Yemiyor.
Diğerleri gelmiyor. Bence gitmeyelim. Dur dur bekle.
APC'nin build'ini kır.
APC beyaz, APC beyaz. APC beyaz. Arkadaş da beyaz. Diğer arkadaşına da 84 vurdum.
Beyaz. O da beyaz.
Lova.
Girelim.
Üçü de beyaz.
Ben giriyorum.
Zırh basıyorlar.
Kaçıyorlar.
Emir tekrardan alsana o zıkkımı.
Bir tanesini vurabildim sadece, gösterebildim.
Sorun değil.
Kaçıyorlar.
Nerede lan?
Kaçıyorlar, koş. Tam başka takımla tanışıyorlar. High ground al, high ground al. Yakın girme hocam. Ranked'tayız hepsi
Geliyorum, bekleyin.
Midas önümde, Midas önümde.
Vuralım.
Midas önümüzde.
Şu high ground alır mısın? Adamlara yakın girmiyoruz hocam. Madalyoncu da geliyor.
Hayır atlayayım.
Hep böyle şey dönüyor çünkü ölüyoruz hep third party'ye.
İşaretledim bak.
Silahın gücüne bak şimdi.
Nice Emir.
Öldü Van Damme.
Nice abi. Giriyorum.
Abi çok takım var. 5 kişiler oğlum.
Beyzbol sopasıyla girdim.
5 kişiler.
Tamam.
Girme girme.
Bekle.
Kaçıyor bir tanesi, kaçıyor bir tanesi. Kaçtı. Tek takım kaldı. İki takım kaldı.
Beyaz. Ayberk, Ayberk arkada takım var.
Beyaz bırakalım girelim.
Arkada takım var.
Düştü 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 düştü.
Bir tane daha takım var Aybo, sana geldiler.
Arkadaki takım nerede abi? Göster bana.
Şurada. Aybo yanımıza
Düştü.
Tek kişi abi o.
gel.
Tek kişi o. Tek kişi o.
Emir atmam lazım.
Abi orada yok. Yukarıda var sanırım.
Geldim. Arkanızda mı adamlar?
Öldü.
Geldim.
Öldü o arkadaki öldü.
Tamam.
Arkadaki öldü. Son madalyon takımı kaldı.
Başka nerede var?
Madalyon takımı kaldı şu an.
Bitti. Bitti. Bitti.
Bir tane daha var. Hayır hayır, madalyon geldi arkanda. Geliyorum. Bak şurada. Şurada bir takım daha var.
Tamam.
Gözlerim çok yoruldu ya. Gördüm. Madalyon.
Bekle beni. Bekle beni.
Madalyonu vuruyorum.
Koşuyorum.
Oo.
Dur dur, gösterme gösterme. Adamı göremiyorum. Adamı açım yok.
Ya bunu da bırakamıyorsun ya. Bu ne ya?
Görmüş şurada.
Bana açı ver abi. Nerede adam?
İşaretlediğim yerde bak. Birisi önümde, birisi önümde. Beyaz. Öldüm. Beyaz bu adam.
Kötü mü? Tamam.
Gördük abi adamı. Abi sana geliyorum.
Gel gel, biz vururuz bunu bir tek kişi. Kötü yedim.
Abi dur, öleceksin.
Kötü yedim.
Emir beni kaldır istiyorsanız. Kaldırma var ya.
Kaç kişi bunlar?
Aa dur Fatih.
Kaçamaz mısın abi?
Ayberk'i kaldırıyorum. Dayanabilir misin?
Geliyorum.
Gel gel gel. Full charge'ca.
Dayan abi. Kaldırır beni.
Hemen kaldır.
Sorun yok.
Aa almışsın kartı. Şey Ayberk direkt geliştirmişler normal.
Buraya niye boyut atılmıyor?
Alıyorum.
Kaldır.
Kaldırdık. Nice be.
Gelecekler ama gelecekler çabuk.
Çok iyi.
Gelsin
Havada
Tamam gelsinler,
oğlum, biz
vuracaklar
sorun yok.
vururuz.
darla, havada vuracaklar darla.
Yok ya, hiçbir şey yapamazlar.
Ben bir otomata vuruyorum. Bunlar iyi oynuyor, bilginiz olsun.
Gördüm, yakınlar yakınlar.
Geldiler.
Adam geldi, yakın geldi.
Şuraya yakınlar.
Bize geldi, araba geldi, araba geldi.
Zırhtayım.
Hocam AWP bırak, AWP bırak.
Nasıl Emir?
Şey abi göstermek için kullanacağım.
Yerlerini aç. Ha tamam, şeyini vur. Kaçlar.
Şu build'i atsana bak.
Kaçıyor.
Şu build'i at. Şu build'e. Taşa at. Şu taşa at.
Gittiler gittiler. Var mı? Var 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 var.
Var var, iki kişi, iki kişi.
Sol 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 sol.
Var 3 kişiler. 3 kişiler.
Beyaz.
Dağda da var, hayda da var.
Beyaz biri, beyaz biri.
Of.
Biri beyaz. Biri beyaz.
PS yedim.
Sorun yok.
Şu bak, şu AP bakıyor. İyi vurdu beni.
Durun.
Demiyorum.
Mermim bitti hocam. AR mermim var mı? AR.
Var gel.
Yok, 22 tane var.
At. Hocam senin AR'n var mı Zülfü?
Benim şu aşağıdakileri de atmam lazım.
O AR oyna bu arada.
Var, avgum var. Abi burada bir sürü silah ve mermi var. Bak şuradaki APC bakıyor.
Abi artık adamlara. Beyler beni dinliyor musun? Dalacağız. Soldaki indi.
Evet. Bombalıyorum.
Beyler dalıyoruz tamam mı? 3'ten geriye sayacağım, dalacağız.
Ay adam yanımızda, adam yanımızda, adam yanımızda.
Vurdum 90. Düştü.
Tamam gel buraya.
Helal.
Bu da geliyor. Bu da geliyor. Geldi. Beyaz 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 beyaz. Tuvalet kağıdı beyaz. Şurada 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 şurada.
Salak circle dışına gitti, circle dışına gitti.
O da beyaz. İkisi de beyaz. İkisi de beyaz.
Gördünüz, gördünüz.
Oynadığına vur. Oyna.
Arka geldi. Nereden geldi bundan?
Düştü.
Öldüm ben bu arada.
O da öldü.
Bitti. Hold down.
Beni tut.
Hold down tut.
Emir alana atayım mı seni? Alan kaç vuruyor?
Kaldırdınız ya, kaldırdınız.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Alan bir de bir vuruyormuş tamam.
Lan bıraktınız.
Abi.
Nasıl? Kaldır.
<laughs> Alırım.
Şey nerede?
Adam var, bende adam var.
Adam var, adam var.
Bende adam var.
Kaçalım.
Sola sanki.
Solo değil.
İkiler.
Bekleyin.
Gördün. Ay bak senin dibinde adam.
60 beyaz. Bunun canı az.
50, 35, 35.
Öldü.
Helal.
Arkada bir kişi var. Arkada bir kişi daha var.
Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç?
Açtı fondip attı, şey attı, zıplatan attı, zıplatan attı, kaçtı.
Kaçtı.
Arkadaşını vurdum.
Abi ondan can namına bir şey çıktı mı?
Çıktı.
Zırh değil, can lazım.
Can var.
Gördüm, alan burada.
Zırhım var. Ay bak zırh atacağım sana.
En iyi adamlar vurduk.
Bekle tamam atarsın.
Hayatımda oynadığım en iyi rank maçı olabilir bu sezon.
Bence pushlama moruk.
Şimdi solunu açılıp vurmayı deneyeceğim.
Tamam.
Fatih abi fondüpü basmanı tavsiye ediyorum. Gerçi sen şey misin?
25
Fondüp falan
Sen bas, sen bas, sen bas,
51.
bırak istersen.
sen bas. Fightlıyor musun Aybo?
Canı az adamın.
Tek kişi basalım.
Canı az adamın.
Arabamız yok. Oo, sağdaki fight'e bak.
Biliyorum.
Hocam beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle. Alana gel. Beni dinle, fightlama, alana gel. Arkadan 4 takım geliyor. Direkt alana gel. Alana gel, birinciyiz.
Tamam.
Momut aldım geliyorum.
Hem zırh bulalım bir yerden, gelin. Gel gel. Alanda bekliyoruz ve win alıyoruz. Koşun.
Tamam.
İki kişi var şurada.
Koş koş koş. Hiç durmanın mantığı yok.
Bak orada iki kişi var. Şurada bir kişi var.
Çok sardı. Aşırı sardı çocuklar maç bu arada. Bak birinciyiz. Beni dinlersen birinciyiz. Bırakın birbirlerini yesinler.
Nasıl kaçırdım onu ya?
Yedek zırh olan var mı?
Var 4 tane.
Dur şundan çıkarırım.
Ay bu metal bullet sen mi atıyorsun?
Hayır.
Otobüs.
Gelin hocam.
Otobüs kaldırdı. Otobüs kaldırdı.
Hocam gelin şu alana gelin.
Abi sen uzaksın abi Venus.
Abi siz gelmeniz lazım ha. Direkt buraya koşun.
Abi bizim şeyimiz yok ya, çok mamutumuz yok, uzaklaşıyoruz.
Adam kaldırdılar.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok.
Adam kaldırdı.
28 51 51.
Helal.
Mermim bitti.
25 ya, bir itlik canı var ya.
Boş ver, boş ver.
Şu an pozisyon aldık mı maçı aldık. Pozisyon aldık mı maçı. Bak bana doğru gel. Bak burası çok güzel. Adama vur abi.
Geliyorum sana doğru.
Arabaya atış emri var.
Arabadaki canı bir ha, haberin olsun.
Bir değil lan.
35. Bu bir değil.
35.
35 daha beyaz.
Ben de vurdum.
Şu an beyaz. Şu an bir. Şu an bir.
Bir araba daha geldi. Emir araba videm atıyor.
Bana geldi.
Emir.
Bindim arabaya.
30. Nice. Patlatıyorum. Yedim. Uzaktan yedim.
Öldü. Öldü.
Son vuruş atar mısın Emir ona?
Nice.
Emir ona son vuruş at.
Abi canım bir.
Şurada bir adam var. Attım onu sonuç. Ağaç
Öldü.
Helal.
One down.
arkası, ağaç arkası, ağaç arkası. İşaretledim ağaç arkası. 52, 52 Emir şu önündekine 52 vurdum.
Ben birini öldürdüm.
Hangisine?
Beyaz.
Hangisine? Oto araba.
25'ler vurdum, 76 vurdum ona.
Hangisine oğlum? Hangisine?
Allah'ına gel.
Önünde bir kişi olacak.
Şu mu? Ha şu şu.
Aynen o öndeki.
Patlat vur. Vur şunu.
Ölüyor.
O beyaz değil ama.
Girdim adama.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçamaz.
Karşına çıktı abi.
Benden kimse kaçamaz hocam.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Fatih bir tane daha var.
One down.
Şurada bir tane daha var. İki tane var. İki kişi, iki kişi. Şunun içinde iki kişi.
Girelim. Gir vur.
Biliyor muyuz?
Termit benim.
Girdik girdik.
Ha, alan geldi, alan geldi ona göre.
Aa kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Kaçabiliyorsan kaç.
Mahmut yok, Mahmut yok.
Kaç. Alana gel. Fightlıyorlar. Arka tarafta da bir takım var. Bu nasıl bir maç hocam, bana anlatır mısın?
Ben fightlayacağım abi, siz kaçın.
Gördüm adamı.
Öldüm. Burada adam var, öldüm.
Beyaz. O adam beyaz.
Arkanızdan geliyor. Fatih arkanda, direkt arkanda.
Canı bir.
Karşında yani.
Öldü öldü. Alan öldü.
Abi arka. Abi arka.
Ayberk direkt sağ. Ayberk direkt sağ.
Beyaz, beyaz 90, beyaz 90.
Beni vuran adam o.
Canı bir.
Bir canı var aynen onun. Alanı öleceğim. Alan 5-5 vuruyor. Alanı öldüm.
Adam öldü. Öldü. One down. Öldürdüm. Bu arada yetişemeyeceğiz, öleceğiz. Yedek zırh lazım. Öldünüz mü?
Evet alanı öldüm ben.
Evet.
Allah'tan madalyonum var da canım. Allah kahretsin. Bu maçın hakkı birincilikti be.
Alanı öldük ya. Çok şu anlık ya.
Ben alanı da ölmedim ya. Mal gibi şey öldü. Adam öldü.
Baksana hocam, tek kişiyim.
10 kilo almışsın lan. Dur bakayım kaç takım var?
Çok iyi oynamış.
Kaç takım var lan? Nasıl bakıyorduk? Ha, harita. 3 takım var. 2 kişiler abi şu. NPC abi babacım.
Biliyorum.
Bir sensin. 6.
Baksana hocam, zırhım yok ki.
3 3. Ha, 3 3'ler lan galiba.
Hı.
Nasıl üç üçler? Oğlum ekip kaç yazıyor?
3 3'ler.
Kaç ekip yazıyor?
3 yazıyor. 3
Tamam.
3 ekip var. Bir
3 lira aynen.
Tamam.
sensin. 2 2 3 3.
Gördüm gördüm bak.
3 3'ler bırak.
Cam basanı vur. Nice.
Helal.
Tepe sıkıyor yapma ya.
Ah.
Canıma bakın.
Abi.
61 Trabzon.
28.
28 Giresun'du sanırım.
Hadi sıkın onlara. Sıktıklarım ben.
Bizi kaldırsana abi. Kaldıramazsın değil mi?
Bizi kaldır lan.
<laughs> Bizi kaldırsan.
Dur dur kaldıracağım.
Geçmiş canlandırmam aktif benim.
Benim de aktif.
Durun abi. Allah'tan hızlı madalyonum var.
Ah be, kaldıramazmış.
Bu tut abi.
Siz dua edin, build'im var. Artı madalyonum var.
Aynen.
Aa, otobüste adam var.
Hala tepedeki adam sana sıkıyor ya.
Sol olduğunu biliyorlar ya, düşürmeye çalışıyorlar.
Canıma bak. Ama çok iyi oynadık çocuklar. Çok sardı maç.
Can lazım sana ya.
Hı.
Birbirlerine bir dalsalar hepsi ölecek. Dalıyor.
Bırak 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 abi bırak. Allah'ından bulsun.
Dur dur. Oğlum bu solum önümdekiler niye koşmuyor?
Abi ben de anlamadım ki.
Koşuyorlar.
Ha düşürdü düşürdü. Abi ölüyorum. Ah be kötü oldu. Ha solda koşuyor. O da koşuyor.
Sağ üstüm var.
Abi ben anlamıyorum.
Direkt üstünde var.
Bismillahirrahmanirrahim. Bari alt.
Mesela.
<laughs>
Mesela. Adamın canı 3 kalmış lan.
Abi ya.
Orada alan dışı kötü
Unlucky oldu abi.
Anlık oldu aynen.
öldük. Alan dışı ölmeseydik orada maç bizimdi ya.
Aynen maç bizim de almış olabilirsin.
Pozisyonu alamadık orada biz, biliyor musunuz? Siz gelemediniz.
Hı hı, aynen.
Evet ben öldüm.
Momentunuz yoktu sizin. Ben de dedim ki ulan
Hı hı.
Moment'ım yoktu.
bırakayım mı bunları, bırakmayayım mı? 2 kill aldım. Güzel maç oldu ama arkadaşlar.
Sağlık olsun ya.
Sağlık olsun. Ama cidden bak aşırı sardı hocam. Yemişim birinciliğini. En azından puan da kastık. Arkadaşlar güzel maç oldu.
Aynen.
Bugün gece Fortnite atıyorum sizlere. Sizleri seviyorum. Emir'in ve Ayberk'in oynama performansından dolayı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Estağfurullah.
Vallahi bak hocam, zevk almasam şu videoyu atmam.
Teşekkürler.
Aşırı zevkliydi. Çok zevk aldım.
Bence de.
Görüşürüz.